Hey, günaydın çocuklar. Hep güler yüzle karşılarsınız beni. Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni.
Evet çocuklar, nasılsınız? Ha ha, hapşur. Çocuklar, ben biraz hastayım da ne yapmam lazım?
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman.
Teşekkür ederim çocuklar. Bugün sözlü yapacağız. Bakalım derslerinize çalışıyor musunuz? Aa, Mirası Begüm, siz neden ağlıyorsunuz?
Ben de ağlarken ağlamamışım, müşe kokla büyümüşüm. Ben de ağlarken ağlamamışım, müşe kokla büyümüşüm.
Sen ağla, dayanamam. Ağlama gözlerim sana kıyamam. Al yüreğim senin olsun, yüreğim bende kalırsa yaşayamam.
Esma Muhammed, duyduğuma göre siz hiç ders çalışmıyormuşsunuz. Doğru mu?
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevmekçe seni sen de inanıp da bunlara yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet, çekemiyorlar bizi.
Eymen Aras Mehmet Asaf, anneniz hiç sağlıklı beslenmediğini söylüyor. Söyleyin bakalım, hangi sebzeleri yemiyorsunuz?
Domates, biber, patlıcan. Bir anda tüm dünya karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan. Keşke hislerimi sana
Amine Mine Maria, bir senede kaç gün kitap okursun?
Senede bir gün, senede bir gün, senede bir gün, senede bir gün.
Cemre Duru, bu kadar az kitap okursanız anneniz üzülmez mi?
Annem annem sen üzülme, sözlerim hep yüreğimde. Annem annem.
Ali Asaf Emir Ali, söyleyin bakalım, dörtten dört çıkarsa kaç kalır?
Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam. Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz.
Duru Berinay, Duru Buğraz, derslerde çok konuşuyorsunuz. Böyle giderse sizi ayırmak zorunda kalacağım.
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılırdım hep tırnaktan. Çare gelmez ağlamaktan, ayrılırdım hep tırnaktan.
Hüseyin Metin, söyleyin bakalım, iki iki daha kaç eder?
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, Beni eleden. Diyarda kavuşan anam beni eleden.
Egemen Ömer Asaf, siz söyleyin. Ankara'dan yola çıkan tren İstanbul'a ne zaman gelir?
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanım savurur halimi görmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren.
Asel Berkay Sibel, siz söyleyin. İngilizce öğretmeni derste size neler öğretiyor?
I am sorry, sorry, güzelim sinemori. Herkes malı götürü. Millet malı götürü. I am sorry, sorry, güzelim sinemori. Herkes malı götürü. Millet malı götürü.
İki dört kaç eder? Çocuklar, rehber öğretmeniniz yanına gidince size neler söylüyor?
Haklısın, haklı, haklısın, haklı. Bence sen de haklısın. Bence sen de haklısın. Hak aranır eğer varsa, aranıp da bulunursa ki hak.
Le Lena Mert Nildeniz, Akdeniz bölgesindeki en ünlü yemeğin adı nedir?
Şakşuka, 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 şaka şaka. Doyamadım, tadamadım, gidemedim şaka şaka. Şakşuka, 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 şaka şaka. Doyamadım, tadamadım, gidemedim şaka şaka.
Hatasız.
Lene Mert Deniz, Akdeniz, Ay, Tahran Sümeyye Metin, ödevlerinizi hep hatalı yapıyorsunuz. Niçin hiç dikkat etmiyorsunuz?
Hatasız olamaz hatamla. Sev beni dermansız, dert olmaz dermana. Sal beni kaybet.
Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi gitme zamanı.
Öğretmen çok saygın ana gibi, öğretmen çok saygın baba gibi. Öldüresi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öyledir, öğretmen öyledir. Bir öğretmenim senin, kin öğretti anma beni. Bir hakkın kırk yılın ele olur yoksa yirmi dokuz kere kırk yıl kölesiyiz öğretmenim, öğretmenim. Öğretmen çok saygın ana gibi, öğretmen çok saygın baba gibi. Öldüresi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öyle.